Kuzey ışıkları nasıl oluşur? Hiç gece gökyüzüne baktığınızda dans eden renkli ışıklar gördünüz mü? İşte bu büyüleyici manzara kuzey ışıkları ya da bilimsel adıyla AuroraBorealis. Kuzey ışıklarının sırrı güneşte başlıyor. Güneş sürekli olarak uzaya enerji ve yüklü parçacıklar gönderir. Buna güneş rüzgarı denir. Bu parçacıklar dünyanın manyetik alanına çarptığında kutuplara doğru yönlendirilir. Peki renkler nereden geliyor? İşte en büyüleyici kısım burada. Atmosferimizdeki oksijen ve azot gibi gazlar bu enerjiyle etkileşime girer ve farklı renkler üretir. Oksijen yeşil ve kırmızı ışıklar, azot ise mavi ve mor tonları yaratır. Bu doğal ışık gösterisi genelde kutup bölgelerinde görülür çünkü dünyanın manyetik alanı en güçlü şekilde bu bölgelerde bulunur. Kuzey ışıklarının en sık görüldüğü yerler manyetik alanın daha güçlü olduğu kutuplardır. Norveç, İsveç, Kanada, İzlanda gibi ülkeler bu doğa olayını izlemek için en ideal noktalardır. Ancak bu gösteri tamamen güneşin aktifliği ve hava koşullarına bağlıdır. Bazen tüm gökyüzü ışıklarla dolarken bazen saatlerce bekleseniz bile göremeyebilirsiniz. Bu ışıklar hem bilimin hem de doğanın mükemmel uyumunun bir göstergesi. Bir gün kuzey ışıklarını canlı canlı görmek için bir seyahat planlamayı unutmayın. Büyüleneceğinize eminim.